İzlediğiniz şansını zorla Kaçma ne hadi krimle oyna İt sürüsü çok kudurduğunda Zincirlerini sağlam bağla Yolumuz açık bu tim çok sağlam Kemalizme sataşanlar ağlar Yalvar düşman kurşunu kavrar Bağlam bize hadi hızlı davra As acımasız başkan Ekmeğini çıkarandır taştan Karşısında bak titriyor uzman Kaçacak yol varsa hadi kaçla Ses kasmayız ses keseriz Biz düşman dediğim nedense ezilir Murat Bey gelir işinizi bitirir karşı. Sana geçeni bil, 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 bil. Emre de burada siz neredesiniz Maç başladı bak biz basendeyiz Asi kartal yine en tepede Pençeleriyle boğacak seni de Paşazade ismini aklına kazı Yazı tura atmadan alırız canını Bedelini ödetiriz kancaklığının Çözümü de yoktur yavşaklığının Bir VSD sarhoş olursun Bizimle yarışan ayış olursun Değerli krimle gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça var görürsün Açılası başkan ses kasmada Kral var Kemalizm ile hep omuzumuza düşman oldurduruz ben kazı Dost ve düşmanı karıştırırsın Bizim sidik mi yarıştırırsın Tayfana yafta yapıştırırsın Sen anca burnunu karıştırırsın Sen sen iğrenç şerifsin oğlun Kamerada gidip de ona buna soyunun Metresi belli bizdeki bununun Kaçında sokarız varsa bir sorunu Herkes olmuş bak yine Sokrates Ağzını vereyim de sen sesini bir kez Projuma vermez sizlere nefes Tadına baktın mı olmuş enfes Anca bir almış elinde de bıçağı yıkacak Sizin saltanatınızı koparacak Bir bir kanalarınızı hileye harcayın paralarınızı Rocky durmaz tetikte bekler Sniper ile vurdu köpekler Ellerin ayakların titrer Soğuktan değil korkudan ibne Ya adli krime dil uzatırsan kanını çekeriz Can damarından kurtulamadın mı yavşaklıktan Aklını alırız lan makatında En tepedeyiz biz zirvedeyiz Özgürce gezer zorun gösteririz Bulaşma sakın sen ölümcül Suça gökten kamikaze gibi size gireriz Bir vsd sarhoş olursun Bizimle yarışan ayış olursun De adli kremle gerçek olursun, Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını tanımaz hasmıza Kânesine Hamza muza düşmanı oturturuz lan kazığa vsd sarhoş olursun Bizimle yarışan olursun De adli kremle gerçek olursun, Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını Kırmaz burjuva Kemalizm hep omuz omuza Düşmanı oturturuz lan kazı Bir VSD Sarhoş olursun Bizimle yarışan Ay yaş olursun Ve adli oh. Bizi tanıdıkça <laughs> <kürürsün. Hello. gülüyor> <Susurra> <Susurra> Tolla şansını zorla, kaçma de adli krimle oyna. It sürüsü çok kudurdun da zincirlerini sağlam bağla. yolumuza çık bu tim çok sağlam. Kim arsızlaştılar? sana geçeni bir bir demirir Emrede burada siz neredesiniz Maç başladı bak biz basendeyiz Asi kartal yine tepede Pençeleriyle boğacak seni de Paşa zaptı <laughs> ismini aklına kazı Yaz otur atmadan alırız canını Bedelini ödetiriz kanca Çözümü de yoktur yavşaklığını Bir de sana Bizimle yarışan ayyuş olursun Dead Seninle gerçek ölürsün Bizi tanıdıkça farkı görürsün Acımasız başkan ses kasmada Kralını tanımaz has burjuva Kemalizm ile hep omuz Düşmanı oturturuz ben kazı Dostu ve düşmanı karıştırırsın Bizimle sidik mi yarıştırırsın Tayfana yafta yapıştırırsın Sen anca burnunu karıştırırsın Sen sen iğrenç herifsin oğlum Kamerada gidip de ona buna soyunun Metresi belli bizdeki burunun Kıçınıza sokarız varsa bir sorunu Herkes olmuş bak yine Sokrates kez vereyim sen bir kez Projuma vermez sizlere nefes Tadına baktın mı olmuş enfes Anca bir almış eline de bıçağı Yıkacak sizin saltanatınızı Koparacak bir bir kafalarınızı Hileye harcayın paralarınızı Rocky durmaz tetikte bekler Sniper ile vurdu köpekler Ellerin ayaklarında titrer Soğuktan değil korkudan ibne Ne adli krime dil uzatırsan Kanını çekeriz camdan